He, he. Ne yapıyorsun? Gel. Gel bakayım. Gel. Gel, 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 gel. Dolaştırayım mı seni biraz? Merhaba. Hoş bulduk. Nasılsınız? Allah razı olsun. İyiyim ben de. <laughs> Nasıl kilo aldı? <laughs> Çok güzel oldu. Gel. Hı. Götüreyim mi seni? <laughs> Götüreyim mi? Nasıl kilo aldı? Hı. Hı. Ben alırım seni yaradana. Hı. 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 Nasılsınız? Hocam burada mı? Seviyor musun beni? He? Gel. Buraları biliyorsun, geziyor mu? Hı. Hı. Hı.
Hamdolsun Allah'a. Çok klinikte kaldı. Rahatsızlığını çözemedik. Tahliller temiz çıkıyor. Ayakta duramıyor. Hamdolsun Allah'ıma. Hı. Hı. Bak. <laughs> Kim çağırıyor? <laughs> Ya?
Bize alıştı.
Ya? Abi. Ya? Bu abiler iyileştirdi sizi önce Allah. Heh. <laughs> Hı. <laughs> Tamam tamam.
Maşallah. İyileşti var ya.
Allah razı olsun sizden. Allah razı olsun. Benim hiç ümidim yoktu bunda.
Vallahi abi bizim de.
<laughs>
Ayakta duramıyordu ya. Dağa taşa tırmanıyor şimdi.
Heh öyle. Gel bakayım. Gel. Adı ne? Adı yok değil mi?
Adı yok.
Adı garip. <laughs> Adsız.
Atsız. Atsız gel.
Gel. Hey, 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 hey. Az kaldı, az kaldı. Az kaldı, az kaldı. Bir iki gün daha idare et. Tamam, bir Tolga abin var. Bir Tolga abin var. Çok uğraşıyor senin için. Onu göndereceğim inşallah diyor. Ya? Klinikteyiz arkadaşlar. Hı. Az kaldı. Tamamen iyileşti. Hı. Bir nakile bakmış. Tamam mı? Bir iki gün içinde gideceksin, tamam mı? Hı.
Bana kurban seni yaradana. Götür diyor. Haklı. Götüremem, Allah korusun, götürsem kaybolursam orada üzülürüm. Son ana geldik. Tamam, yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Bir iki gün daha idare et, oldu mu? Oldu mu güzel gözlüm? Tamam.
Yapamıyor.
Abi dişliyor da ya.
<laughs> Gel bakayım. Sen niye bu hale düşürdüler seni? E. Av! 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 Gel bakayım, arkadaş olalım, gel senin. Bu yaşadıklarından mı oluyor?
Bilmiyorum abi, ne bileyim, çok gergin ya.
Oğlum ananda mı sıkıntı vardı, babanda? Boyun yok, bacağın yok. Bak. Bak. <laughs> Gözü iyi olmuş maşallah.
He, gözü iyi abi, gözünde sıkıntı yok, o yönden iyileşti.
Bu yaş olarak da küçük mü?
Çok küçük abi, yavru da.
Ha yavru değil mi? Ne yavru? Boyuna bakmıyorsun, bacağına bakmıyorsun. Bu büyür mü? Çok büyür mü yoksa?
Yok yok, bu çok küçük bir terrier kesin yani. Baya güzel de bir köpek, nasıl dışarı düşmüş, nasıl olmuş bilmiyorum da.
<laughs> Bir seveyim de gideceğim, gel. Bir tane seveyim. Elimi ısırırsam ben de senin götünü dişlerim. He? He. İçinde bir sürü kurt var bak hala. Ben kurban olurum seni yaradana. Gel bir seveyim bakayım, gel. Gel. <laughs> İyi yapıyor da seni böyle yapacak kimse almaz ki. Kimse almaz seni. Ortada kalın. Orta. <laughs> Gel. Ortada kalın, ortada. Kimse almaz seni. Ne öyle burnunu şey diyor. Burnuna var. Allah'ını seversen var ya burnuna.
Zeytin gibi abi. Ortaya düşen.
<laughs> Buyurun. He. Allah'ını seversen, Allah nasıl yaratmış, kurban olduğum Allah şu böyle. <laughs> Seni kim attı sokağa? He? Kim attı? Çok küçük. Ne yapıyorsun sen? Ne oldu? Hı?
Vay Allah'ıma kurban olurum senin. Şuradan giremem mi lan? Oğlum niye dolandırıyorsunuz lan? Sıpalar beni. Oğlum kapıyı açayım lan. Kapıyı açayım dur. Gel, acıktınız mı? He. Acıktınız. <laughs> Acıktınız. Dur. Sen ne yapıyorsun paşam? Hatırladınız değil mi? Arabadan inmek istemeyen. Oğlum senin elinde aynı yaba gibi lan. Dur. Hı. Seni getirdim biliyor musun? Yayla suyu. Heh. Dur. Vallahi çok ayıp biliyorsunuz. Hı. Hı. Dur. Hı. Şey yanmamış da ne o? Videoyu birleştiririz artık. Hı. Gel. Dur dur dur. Dur. Tamam kızım tamam. Senin de maşallah şeyin elinde kazma sapı gibi kızım. Hı. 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 Dur gel. Gel bakayım. Gel. Gel.
Gel. Hah, pırıl pırıl tertemiz için suyu. Tamam. Şşt. Gel bakayım. Ne oldu? Niye kavga ediyorsun? Hani sizin içinizde yaramaz yoktu. Su hayattır. İç kızım iç, rahat iç. Hı. Ne ördün? Gene mi ağrıttın lan ayağını? Buelek mi tuttun? Ne oldu? He.
Hı. Çekil kuzum. Bismillah. Ne yapıyorsun sen? Gel. Gelin bayım buraya. Topladım dün biraz akşam. Biraz da şimdi toplarım. Anamın teştini getirdim size, gel. Hah, bak. Tertemiz. Hadi bismillah. Bir tane daha var, onu da alacağım. Kafanızı yorma. Hasta yatıyor zannettim ya. Şunu gördüm de. Allah korusun, aman hastalamasınlar. Bir de yarın dırmık getireceğim. Şuraları bir dırmıklayacağım. Kabalarını aldım çok şükür gece. Gel. Hı. Hı. Ne ördünüz bakayım? Anam bir yarın sorar benim teşti gördünüz mü diye. Aman dur. Ney? Ney? <laughs> Heh, gel. Mama. Mama. Allah canını alsın. Dur kuzum.
Hı. Hı. Gördüm bakayım. Hı. Dur kızım. Hı. Çok şükür. Dur yavrum dur. Dur. Hı. Çekil. Kazak kiminmiş? Hı. Hı. Heh, rahatladınız mı? Oho! Biz önce anlayamadık ama. Bunların çok büyüsü. Hı. Taze taze için oldu mu? Yayla suyu bu.